Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir iki şiş örgü modeli yapıyoruz. Modelimiz 4 sırada oluşan hafif delikli. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Yine basit bir örnek arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yapımında anti-peeling özelliği olan orta kalınlıkta bir ip kullandım. Bunlara uygun olarak da 3,5 numaralı şiş kullandım. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle şişime ilmeklerimi attım. Bunu dilediğiniz bir lastiğin üzerine yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi hemen ekstrada yapımına başlıyorum. Bir tane kenar ilmeği, sonrasında 3, 3, 3, 3 ve yine bir tane kenar ilmeği olacak şekilde. Yani 3, 3, 3, 2 olarak ilmeklerinizi atıyorsunuz. Şimdi hemen ben bu sırada modeli kuruyorum. Örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz modeli. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Sonrasındaki şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan batarak ilmeği çıkarıp uzatıyorum. Ve şöyle bakın. Burada 3 ilmeğimiz var şimdi. Hemen şişimin başını bir defa doluyorum ve bu 3 ilmeğin hepsini birlikte kestim. Yine 3 tane ilmeğimiz var şişimizde. Hemen buradaki 3 ilmeğe aynı işlemi ikisinin arasından batıyorum, bir defa arttırıyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde iki ilmeğin arasından bir arttırma ve üçünü birlikte kesme. 3 ilmeğimiz yine 3 ilmek oluyor. Birinci sıramız bu şekilde. Kenar ilmeğimi şöyle tek olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Bir tane düz. Onun yanındakini ters örüyorum. Daha sonra şu iki ilmeğimiz var burada. Onları düz örüyorum. 1, 2. Bir tane ters örüyorum.
Yine iki tane düz örüyorum. Kıyılarda bir düz, bu aralarda iki düz örüyoruz arkadaşlar. Bir tane ters, iki tane düz. Arka yüzümüz bu şekilde. Yine bakın kıyıda bir tersi ördükten sonra bir düz örüp kenar ilmeğimiz. Onu da şöyle ördüm. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Sıradaki örgümü ters olarak, ilmeğimi ters olarak ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. İpimi öne alıp iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane boş alıp yine iki tane ters örüyorum. Bir tane boş alıyorum. İki ters örüyorum. Yine bir tane boş alıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bu şimdi dördüncü sıramız. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi arkadaşlar ilk sırada yaptığımız işlemi yaparak devam ediyoruz. Yeni bir örneğin kurulumuna başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şu sıradaki iki ilmeğimin sonrasındaki boşluktan batıp ilmeği uzattım. Bir defa doluyorum ve 3 ilmeği birlikte kesiyorum.
İlk sırada yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. 2 ilmeğin arasından battım, bir doluyorum ve 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. 4 sıradan oluşan kolay bir örnek. En son yine devam ettim. Ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimi zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda, modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.